I wanna run away. I wanna run away.
Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. İzlemeye değer mi serimize verdiğimiz kısa bir aranın ardından tekrar sizlerleyiz. Her izlemeye değer mi serimizde yorumlarda gelecek videoda görmek istediğiniz animeyi sizden yazmanızı istemiştim. İstisnasız her videoda Gintama çok fazla istendi. Artık daha fazla sizleri bekletmek istemedim. Bu videoda Gintama izlemeye değer mi onu konuşacağız. Gelecek videoda görmek istediğiniz animeyi lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca serinin devamını istiyorsanız lütfen beğenilerinizi de esirgemeyin.
The moon always feeds the madness, and its tide always pulls me in. Deeper into this unrest, further from where I fit.
Gintama komedi, aksiyon, macera ve samuray kategorilerinde bir yapım. beş tane televizyon serisi bulunmakta. Aynı zamanda filmler ve ovalar da bolca bulunmakta bu seride. İzleme sırasını bilmeyenler için açıklama kısmına bırakacağım. Oradaki sırayla takip edebilirsiniz. İsterseniz önce bilmeyenler için konusuna hızlıca bir göz atalım. Aslında arkadaşlar bu animenin bir konusu olduğunu düşünmüyorum. Buna ihtiyacı da olduğunu düşünmüyorum ama arka planda e, ana karakter Gintoki temelli bir konusu da elbette ki var. Edo dönemini hepiniz duymuşsunuzdur. Samuraylar çağı olarak da bilinir. Lakin bizim bildiğimizden biraz farklı bir durum var. O da uzaylılar tarafından dünyanın istila edilmesi. İstilaya ilk başlarda samuraylar büyük bir kararlılıkla direnmiş, lakin Amando adı verilen uzaylıların gelişmiş teknolojileri karşısında birçok samuray ölmüş ve kaybetmişlerdir. Savaşın kaybedilmesinden sonra hükümet samurayların kılıç taşımasını yasaklamıştır. Uzaylı istilası direnişinde yer almış olan ana karakterimiz Gintoki artık kılıç taşıyamadığı için tahtadan bir kılıç taşımaktadır. Yorozuya olarak her türlü işi yaparak hayatını sürdürmektedir. Tabii ki Shinpachi ve Kagura'yla. Arkadaşlar sanırım Gintama animesinin konusunu kısaca böyle anlatabilirim. Lakin bu çok önemli değil çünkü bu anime bir parodi animesi ve diğer tüm animelere salça olarak çok farklı konulara girebiliyor. Bir bölümde karakterlerimizi bir M M O R P G dünyasının içinde de bulabilirsiniz, One Piece dünyasında da bulabilirsiniz. Hatta ekranda sadece bir resim varken on dakika e, karakterlerin konuşmasını da dinleyebilirsiniz. Bu seri diğer serilerden farklı olarak absürt komedi ve parodi animesi olması yüzünden e, bunları çok fazla sorgulamayın. Spoiler'a girer mi bilmiyorum, o yüzden baştan uyarmak istedim. Merak edenler için videonun sonuna diğer animelere yaptığı göndermelerden birkaç kesit bırakacağım. Dileyenler videonun sonuna giderek ulaşabilirler. Ee, ama hepsini izlemenizi tabii ki isterim.
It would feel so bad. Don't know how much else I can withstand.
Don't know how much else I can withstand.
Don't know how much else I can withstand. So why do I, why do I try?
Şimdi gelin bu animeyi kimler izlemeli onu konuşalım. Anime ile içli dışlı olup Gintama ismini duymamış bir insan sayısı yok denilecek kadar azdır. Peki bu insanlar neden Gintama izlemiyor? Bunları dört tane başlık altında sınıflandırdım. Bunları dilerseniz tek tek inceleyelim. Arkadaşlar Gintama uzun diye götünüz yemiyorsa korkmayın. Çünkü bu seri uzun olsa da öyle çok akıcı olmayan serilerden değil. Bu yüzden öyle çok uzun hissettirmiyor. Yani bir One Piece gibi izlerken bazı arklarda sıkılacağınızı düşünmüyorum. Arklarda öyle çok fazla uzun tutulmadığı için konular sıkmıyor. Zaten çoğu bölüm birbiriyle alakasız konulardan devam ediyor. Ha diyorsanız ben sınav dönemindeyim, son sınıfım, lise bitti veya üniversitenin son sınıfındayım. Gece uyurken bir bölüm daha diye diye sabaha kadar anime izliyorum, kendimi tutamıyorum, kontrolsüz bir manyağım. Merak etme benim tatlı psikopat manyağım, bu animenin arkları öyle uzun olmadığı için konu bitince kalk kapat o bilgisayarı ve uyu. Çok fazla dert etme bu konuda. Gelelim şimdi en çok Gintama'dan uzak durulmasının nedenine. Gintama'yı birine önerdiğimde en çok ben şunu diyorum. Ben çok fazla anime izlemedim. O yüzden göndermeleri anlayamam. Anime beni sıkar, manası kalmaz. Arkadaşlar bir dakika ya. Bu tamamen zehir gibi yayılmış bir saçmalık. Bu animede sadece animelere gönderme yok ki. bin dokuz yüz otuz yılındaki bir Japon şarkıcıya da gönderme var. bin dokuz yüz altmıştaki meşhur bir Japon televizyon programcısına da gönderme var. Bunların hepsini anlamanız zaten mümkün değil. Bu konuda animenin kendisi ve çevirmen notları bize yeterince yardımcı oluyor zaten. E, bu demek değil ki <laughs> bu arada hiç anime ile alakası olmayan biri Gintama izlemeli. Bu kadar da değil. Bir iki anime bilin yeterli bence. O kadar çok fazla anime bilmenize gerek yok. Ee, zaten gayet anlaşılır oluyor çevirmen notlarından vesaire. Ve başka animelere salça olması Gintama'nın en büyük özelliği ve en e, komik yapan tarafı da bu bence. Arkadaşlar komedi türü sevmemek de Gintama'ya uzak durulmasına neden oluyor. Ben de öyle animelerde çok fazla komedi hastası olan bir insan değilim. Hatta pek de sevmem. Nadiren komedi animeleri izlerim. Komedi sevmememe rağmen Gintama'nın absürt komedisi beni gerçekten içine çekti. Ayrıca hikayenin temelinde ağır dramlar da yatması gerçekten çok güzel oluyor. Sadece komik bir anime olarak düşünmeyin bunu. E, bence komedi sevmeyen bir insan da buna bir şans vermeli. Zaten e, komik olması gerektiği yerde çok komik ama dram böyle ağır fantastik dünyalara girdiği zaman da derdi bu alan animelere taş çıkaracak bir anime oluyor Gintama bir anda. Bu yüzden de kesinlikle izlenmesi gereken bir seri. Sadece komedi sevmiyorum diye kenara atılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Gelelim çoğu insanın takıntısı olan çizimlere. Gintama çoğu eski seride olduğu gibi başlangıçta tırnak içinde kötü çizimlere sahip. Lakin yıllar geçtikçe bu düzeliyor. Bence gayet güzel çizimlere sahip ve sadece çizimleri yüzünden böyle bir anime cevherinin izlenmemesini aptallık olarak düşünüyorum. Çizimlerini beğenmeseniz de bir bakın. Zaten alışırsınız. One Piece falan izliyorsunuz oğlum. Nasıl Gintama'nın çizimine laf edemezsiniz?
'Cause you know what it's like. Stay awake late at night. Fall apart every time. I see the pain in your mind, in your mind. 'Cause you know what it's like.
Arkadaşlar özetle söylemem gerekirse Gintama'nın komedisinin çoğu insanı tatmin edeceğini düşünüyorum. Ayrıca ciddi olması gerektiğinde ciddi olan, çoğu derdi bu olan animeye de taş çıkartan bir yapım. Gintama ana karakteriyle, yan karakterleriyle derin hikayelere sahip bir anime. Ha izlemeye değer mi? Sen bana onu söyle diyorsan tabii ki izlemeye değer seni aptal. Kapat videoyu ve kalk git şu animeyi izle. Dur dur gitme, özür dilerim, videoyu beğenir misin? Please.